Sevgili gençler, ünite 5 üçgenler test 8'i çözeceğiz şimdi. Pisagor bağıntısı ile ilgili bir test. Yukarıdaki dik üçgen çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Gördüğünüz gibi özel üçgenimiz var. 5, 12, 13 özel üçgeni. 5 buraya koyarsanız çevresini bulmak için topluyorsunuz. 30 santimetre doğru cevabımız. Pisagor bağıntısına göre kök 15'in karesi normal 15 artı kök 10'un karesi normal 10 eşittir diyeceğim. Buraya x yazarsanız x'in karesine. Burası 25 eder. X kare 25 ise x 25 olur. Doğru cevabım Adana olacaktı. Yukarıdaki üçgende KM kaç santimetredir demiş. Hemen bir Pisagor bağıntısı yapalım. 10'un karesi 100 artı buradaki 10'un karesi 100 eşittir. Hipotenüsün karesi x kare. Bu da 200 eşittir x kare olur. X buradan kök 200 olarak bulunabilirdi. 10, 12. Acaba bir özel üçgen var mı? 3, 4, 5'in iki katı değil. 5, 12, 13 üçgeni değil. O zaman yapacağımız şey yine Pisagor teoremi. 10'un karesi, bakın dik kenarın karşısına biz eşitlik koyacağız. 10'un karesi artı x kare eşittir. 12'nin karesi olan 144'e eşit olacak. Hatta 10'un karesine şöyle yazalım. 100'ü karşıya atarsanız eksi diye x kare eşittir 144 eksi 100x. Yo, x değil 100. O da eşittir 44. X kare 44 ise 1x kök 44 olur. Kök 44 4 ile 11'in çarpımıdır. 4 dışarı 2 diye çıkarken 11 içeride kalır. Doğru cevap Ceyhan olacaktı. Bir dik üçgende hipotenüs uzunluğunun karesi diğer kenarların uzunluklarının karelerin toplamına eşittir demiş. Pisagor bağıntısını vermiş burada bize. O zaman yukarıdakilerin kaç tanesi dik üçgendir demiş. Bakın şuraya diklik koyarsak 3, 4, 5 üçgeninin kök 2 katlarıdır bu. Bu dik üçgendir. Buraya bir diklik koymam lazım. 5, 6. Evet olmadı. Hipotenüs 4 kök 10. Bakalım çıkacak mı? 6, 36 karesini alıyorum. Kök 2 de normal 2 olur. Burası 72 eder. Artı 5'in karesi 25. Normal 2 ile çarpılınca bu 50 olur. Eşit midir? 4'ün karesi 16. Bir de kök 10, 10 kökün dışına çıkar. 160 olur. Bunların ikisinin toplamı buna eşit olmadığı için dik üçgen değildir. 8, 15, 17 özel üçgenimiz dik üçgendir. 3, 4, 5 üçgeninin 4 katı. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı. Bu da özel üçgendir. Bu da olur. 3 tanesi dik üçgendir.
Bir kenar uzunluğu 8 kök 2 olan karenin köşegen uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Bakın bir karede bir kenar 8 kök 2, diğer kenarda 8 kök 2. Ortadan çektiğim köşegende bir dik üçgen oluyordu şurada. Burası da kök 2 katı oluyordu. Yani 8 kök 2 çarpı kök 2 eşittir 8 çarpı normal 2, o da eşittir 16. Bunu gençler Pisagor teoremiyle çözmenize gerek yok. Dik üçgende iki kenar eşitse, 8 8 ise mesela, burası kök 2 katı diye sene başından beri birçok defa yaptık. Dik kenarlarından birinin uzunluğu diğerinin uzunluğunun iki katı olan bir üçgenin hipotenüsü 4 kök 5'tir. Hemen şöyle bir tane üçgen çizdim. Kenarlarından biri x, diğeri 2x. 2 katı. Hipotenüsü de 4 kök 5. O zaman Pisagor teoremini uygulayalım. X kare artı 2x'in karesi 4x kare eşittir. Bunun karesi 16 çarpı 5. 5x kare eşittir 16 çarpı 5. İki tarafı da 5'e bölelim. X kare eşittir 16 gelir. Bu üçgenin alanını sormuş. Bir tane x'i gençler buradan x kare 16 ise x 4 olur. Demek ki kısa kenarı 4, uzun kenarı 8 olan üçgenin alanını bulacağım. Kısa kenar çarpı uzun kenar bölü 2. O da 32 bölü 2'den taban çarpı yükseklik bölü 2'den 16 gelir. Denizli doğru cevabımdır. 8. Hakan Türkçe kitabının uzun kenarını matematik cep kitabının üst yüzünün köşegeni boyunca koyarak aşağı yandaki görüntüyü elde etmiş. Matematik cep kitabının kısa kenarı 12 santim, uzun kenarı 16 ve Türkçe kitabında kısa kenarı 15 santimdir. Buna göre Türkçe kitabının üst yüzünün köşegeni kaç santimetredir demiş. Şimdi şuraya bakalım. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı. O zaman burası da 5'in 4 katı olacak. 20 santim olacak. Bunun köşegenini sormuş. Şimdi burada da yine bir 3, 4, 5 üçgeni var. Şöyle dikkat ederseniz. 3'ün 5 katı, bura 4'ün 5 katı, burası da 5'in 5 katı 25 olur. Adana doğru cevabımdır. Yandaki şekilde ECD üçgeninin şeklinde bir havuz ve ABCE karesi şeklindeki bir bahçenin birer kenarı boyunca birleştirilmesiyle oluşmuştur. Buna göre bahçenin çevre uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Bakın gençler burada bir dikdörtgen oluşturursanız karenin köşelerinden, yani bu dikdörtgen köşelerinden gelip şurada bir noktası olan şu üçgenin dik üçgen olduğunu bulurdunuz. Yani buraya kafamıza göre bir diklik koymuyoruz. 3, 4, 5 üçgeni olur burası da. Buna göre bahçenin çevre uzunluğunu sormuş. 5, 10, 15, 20. Doğru cevabım Denizli olacaktı.